Korkular, insanın en eski yol arkadaşlarıdır. Karanlıkta duyulan ayak sesinden, boş bir evde yankılanan fısıltıya kadar. İnsan anlam veremediği her şeyi korkuyla açıklamaya çalışır. Bu korkular zamanla efsanelere dönüşür. Efsaneler, nesilden nesile aktarıldıkça anlatılar haline gelir. Çoğu insan yaşanan cin olaylarını da bu zincirin bir halkası olarak görür. İnsanlar korkularından dolayı uydurmuşlardır der. Ama mesele bu kadar basit değildir. Çünkü her efsane sadece hayal gücünden doğmaz. Bazıları gerçekten yaşananların izlerini taşır. Birinin yaşadığı, gördüğü, hatta bedelini ödeyecek kadar hissettiği bir olay anlatıya dönüşür. Başkalarının hafızasında yer eder. İşte bu yüzden anlattığımız olaylar sadece korkunun ürünü değil, yaşanmışlıklarında gölgesidir. Bu olanları anlatmak kolay değil. Üzerinden iki sene geçti ama sanki dün gece yaşamışım gibi her detay aklımda. İnsanlara anlattığınızda ya size deli gözüyle bakıyorlar ya da fazla film izlediğinizi düşünüyorlar. Ama ben ne yaşadığımı biliyorum. Allah şahidimdir ki anlattıklarımın ne bir eksisi ne bir fazlası var. Adım Kerem. Olaylar başladığında yirmi yedi yaşındaydım ve Ankara'da Kızılay'a yakın eski bir apartman dairesinde tek başıma yaşıyordum. Hayatımın en kötü dönemlerinden biriydi. iki bin yirmi üç yılının başlarıydı ve yaklaşık altı aydır işsizdim. Çalıştığım yazılım şirketi küçülmeye gitmiş, ben de kapının önüne konmuştum. İlk başlarda durumu çok dert etmedim. Tazminatım vardı. Biraz kafamı dinlerim diye düşündüm. Ama aylar geçtikçe hem birikimim eridi hem de evde oturmaktan ruhum daralmaya başladı. İşsizlik sadece maddi bir sorun değil, aynı zamanda manevi bir çöküş. Günlerim ve gecelerim birbirine karışmıştı. Sabahlara kadar bilgisayar başında oyun oynuyor, öğleden sonraları uyanıyordum. Sosyal hayatım bitmişti. Dışarı çıkmıyor, kimseyle görüşmüyordum. Daha da kötüsü, inançlı bir ailede yetişmeme rağmen o dönemde namazı niyazı tamamen bırakmıştım. İçimdeki boşluk büyüdükçe maneviyatım zayıflamıştı. Şimdi geriye dönüp baktığımda anlıyorum ki başıma geleceklerin kapısını kendi ellerimle açmışım. Gaflet hali dedikleri bu olsa gerek. Varlıklara inanıyorsanız bilirsiniz. Onlar insanın en zayıf, en savunmasız anını kollarlar. Benimki de tam olarak öyle bir andı.
Bir salı günüydü. Hava kasvetli ve soğuktu. Evin duvarları üzerime geliyordu. Biraz hava almak için dışarı çıktım. Öylesine yürürken kendimi Ulus tarafında, Saman Pazarı'nda buldum. Oradaki antikacıları, eskicileri bilirsiniz. Tozlu, karmaşık dükkanlardır. Normalde pek ilgimi çekmez ama o gün vakit öldürmek için dükkanlardan birine girdim. İçerisi ağır bir rutubet ve naftalin kokuyordu. Eski radyolar, gaz lambaları, köstekli saatler, kim bilir kimlere ait eşyalar üst üste yığılmıştı. Rafların arasında gezinirken eski bir sandığın üzerine bırakılmış bir nesne gözüme takıldı. Bir el aynasıydı. Sıradan bir ayna değildi. Arkası ve sapı ağır, kararmış bir metalden yapılmıştı. Gümüş olduğunu tahmin ettim. Üzerinde çok ince, detaylı işlemeler vardı. Ama bunlar bildiğiniz çiçek böcek desenleri değildi. Tuhaf, iç içe geçmiş geometrik şekiller, yıldız benzeri semboller kazınmıştı. Hiçbiri tanıdık gelmiyordu. Sanki eski, unutulmuş bir alfabeye ait harfler gibiydiler. Aynanın camı da biraz buğuluydu. Ama genel olarak çok albenili, çok eski duruyordu. Elime aldım. Şaşırtıcı derecede ağırdı. Metalin soğukluğunu avucumda hissettim. Dükkan sahibi yaşlı, gözlüklü bir adamdı. Aynayı nereden bulduğunu sordum. Eski bir Ankara konağının terekesinden çıktığını, muhtemelen yüz yıldan daha eski olduğunu söyledi. Konağın sahiplerinin kim olduğunu sorduğumda omuz silkti. "Bilinmez oğlum, bu mallar elden ele gezer, aslı astarı kalmaz," dedi. Fiyatı beklediğimden uygundu. Neden bilmiyorum. O an o aynaya sahip olma isteği duydum. Sanki beni kendine çekiyordu. Belki de o kasvetli dükkandaki en gizemli şey olduğu içindi. Parayı ödeyip aynayı aldım. Eve döndüğümde ilk işim aynayı temizlemek oldu. Metal kısımlarını parlattıkça işlemelerin güzelliği ve tuhaflığı daha çok ortaya çıktı. O semboller gerçekten garipti. Bir anlamı varmış gibi duruyorlardı ama ne olduğunu çözemedim. Ama camı ne kadar silersem sileyim, tam ortasındaki o hafif isli, dumanlı görüntü gitmiyordu. Sanki leke camın yüzeyinde değil de sırrın altındaymış, camın içindeymiş gibiydi. Çok önemsemedim. Antika eşyaların kusurları olur dedim. Aynayı yatak odamdaki şifonyerin üzerine koydum. Durduğu yere farklı, ağır bir hava katmıştı.
İlk garip olay, aynayı aldıktan üç dört gün sonra yaşandı. Gece üç sularıydı. Yine bilgisayar başında oyuna dalmıştım. Yatak odamın kapısı aralıktı ve oturduğum yerden şifonyerin üzerindeki aynanın bir kısmını görebiliyordum. Tam o sırada göz ucuyla bir hareketlilik fark ettim. Sanki aynanın yüzeyinde koyu bir gölge hızla kayıp gitmişti. Bir kuş kanat çırpmış gibi. Ama bu bir yansıma değildi. Aynanın kendi içindeki bir hareketti. İrkilerek başımı çevirip dikkatlice baktım. Her şey normal görünüyordu. Ayna yerli yerinde duruyordu. Göz yanılmasıdır, dedim kendi kendime. Malum, saatlerdir ekrana bakıyordum. Yorgundum. Ama içime bir huzursuzluk düştü. O gece oyunu bıraktım. Bilgisayarı kapatıp yattım. Yatağa girdiğimde ayna tam karşıma geliyordu. Karanlıkta üzerindeki işlemeler sokak lambasının ışığıyla hafifçe parlıyordu. Bakışlarımı kaçırdım. Anneannem hep derdi. Gece aynaya uzun bakılmaz. Destursuz bakarsan içinden başkası çıkar. Çocukluktan kalma bir tedirginlikle arkamı dönüp uyumaya çalıştım. Sonraki birkaç hafta boyunca bu küçük olaylar devam etti. Evin içinde anlam veremediğim çıtırtılar, sanki biri nefes alıp veriyormuş gibi hafif hışırtılar duymaya başladım. Özellikle geceleri ev tamamen sessizliğe büründüğünde bu sesler daha belirgin hale geliyordu. Ama bunlar normal karşılanabilecek şeylerdi. Parkeler genleşiyordur dedim. Asıl mesele aynaydı. Ne zaman o aynaya baksam tuhaf bir hisse kapılıyordum. Sanki yansımam bana ait değilmiş gibi. Yüzümdeki ifade, bakışlarım, bir soğukluk, bir yabancılık vardı. Bazen de yansımamın hareketlerimi bir an gecikmeyle takip ettiğini hissediyordum. Elimi kaldırıyordum. Yansımam bir saniye sonra kaldırıyordu. Ama dönüp dikkatlice baktığımda her şey normale dönüyordu. Bunu defalarca test ettim. Çoğu zaman normaldi. Ama bazen o gecikmeyi yakalıyordum. Bir keresinde banyoda tıraş oluyordum. İşim bitince o el aynasını alıp ensemi kontrol etmek istedim. Banyodaki büyük aynaya arkamı döndüm. Elimdeki küçük aynayla enseme bakıyordum. Tam o sırada küçük aynadaki kendi gözlerimle göz göze geldim. Birden, sadece bir anlığına yansımamın gülümsediğini gördüm. Ama bu bir tebessüm değildi. Dudakların kenara doğru kıvrıldığı alaycı, küçümseyen bir gülüştü. Ben gülmüyordum. Yüzümde yorgun bir ifade vardı. Korkuyla aynayı elimden düşürdüm. Neyse ki kırılmadı. Kalbim deli gibi çarpıyordu. Elim ayağım titremeye başladı. Eğilip tekrar aldım. Yine baktım. Her şey normaldi. Yüzüm bembeyaz olmuştu. Kerem, dedim kendime yüksek sesle. İyice paranoyak oldun. Uykusuzluktan, stresten hep bunlar. Git biraz uyu.
Ama artık durumun stresle açıklanamayacak bir hal almaya başladığını içten içe biliyordum. Aynaya bakmaktan çekiniyordum. O odada durması bile beni rahatsız ediyordu. Onu şifonyerin üzerinden alıp çekmeceye koydum. Göz önünden kalkınca rahatlarım diye düşündüm. Birkaç gün gerçekten de rahattım. Ama bu sadece fırtına öncesi sessizlikmiş. Aynayı çekmeceye koymakla hata etmişim. Sanki onu oraya hapsedince bir şeyler daha çok öfkelenmiş gibiydi. Bu sefer de rüyalar başladı. Kabus görmeye alışkın değilimdir. Ama o dönemde her gece, istisnasız her gece kabus görüyordum. Rüyalarımın hepsi birbirine benziyordu. Karanlık, isli bir yerdeydim. Tıpkı aynanın camındaki o dumanlı leke gibi. Etrafımı göremiyordum ama orada yalnız olmadığımı hissediyordum. Biri beni izliyordu. Konuşmuyordu. Sadece varlığını hissettiriyordu. Soğuk, kötücül bir varlıktı bu. Nefesini ensemde hissediyordum. Ve bir koku vardı. Yanık saçla karışık, ağır bir koku. Bazen rüyamda kendi yüzümü görüyordum. Bir aynadan bana bakıyordum ama o ben değildim. Yüzümdeki ifade o aynada gördüğüm alaycı gülüşün aynısıydı. Bana gülüyordu. O gülüşü gördüğümde dehşete kapılıyordum. Kan ter içinde uyanıyordum. Uyandığımda ilk yaptığım şey aynanın durduğu çekmeceye bakmak oluyordu. Sanki oradan çıkıp gelecekmiş gibi. Durum giderek kötüye gidiyordu. Evde durmak istemiyordum ama işsiz güçsüz nereye gidecektim? Evin atmosferi tamamen değişmişti. Sürekli bir ağırlık, bir baskı vardı üzerimde. O rüyalarımdaki yanık kokusunu artık uyanıkken de almaya başladım. Özellikle yatak odasında çok yoğundu. Gözümün ucuyla odanın içinde hareket eden gölgeler görmeye başladım. Dönüp baktığımda yok oluyorlardı ama oradaydılar biliyordum. Artık geceleri uyumaktan korkuyordum. Çünkü biliyordum ki gözlerimi kapattığımda onlar geleceklerdi. Uykusuzluk beni daha da zayıf düşürüyordu. Bu bir kısır döngüydü. Olayların çığırından çıktığı geceyi hiç unutamıyorum. Cuma gecesiydi. Yine bir kabustan sıçrayarak uyandım. Saat sabah ezanına yakındı. Hava henüz aydınlanmamıştı. Göğsümde müthiş bir ağırlık vardı. Nefes alamıyordum. Karabasan dedikleri şey buydu. Daha önce de yaşamıştım ama bu seferki çok farklıydı. Çok daha yoğundu, çok daha korkutucuydu. Gözlerim açıktı ama vücudumu hareket ettiremiyordum. Odanın içindeki karanlık daha da yoğunlaşmış gibiydi. Ve o iğrenç koku tam burnumun dibindeydi.
Ve sonra onu duydum. Bir fısıltı. Çekmecenin olduğu taraftan geliyordu. Ne dediğini anlamıyordum. Bildiğim hiçbir dile benzemiyordu. Tıslama gibi, boğuk, derinden gelen seslerdi. Sanki birden fazla kişi aynı anda konuşuyormuş gibiydi. Korkudan dilim damağım kurumuştu. İçimden bildiğim bütün duaları okumaya çalıştım ama kelimeleri toparlayamıyordum. Sanki biri zihnimin içinde konuşmamı engelliyor, benimle alay ediyordu. O sırada çekmecenin yavaşça açıldığını gördüm. Gıcırtıyla sanki içeriden biri itiyormuş gibi yavaşça açılıyordu. Gözlerimi kapatmak istedim ama yapamadım. Göz kapaklarıma bile hükmedemiyordum. Sadece izlemek zorundaydım. Çekmece yarıya kadar açıldı. Karanlığın içinde bir hareketlenme oldu. Ve sonra, sonra bir el gördüm. Soluk, neredeyse gri renkte bir eldi. İnsan eli gibiydi ama değildi. Parmakları anormal derecede uzundu. Eklem yerleri şişkindi. Tırnakları simsiyahtı ve kir içindeydi. Çekmecenin kenarını tuttu. Yavaşça dışarı doğru uzandı. Sanki oradan çıkmaya çalışıyordu. O an zaman durmuş gibiydi. O elin kime ait olduğunu biliyordum. Aynanın içindeki varlıktı bu. Göğsümdeki baskı arttı. Kulaklarım uğuldamaya başladı. Dehşetten aklımı yitirecektim. O el çekmeceden tamamen çıkmak üzereyken, tam bayılacağımı düşündüğüm anda dışarıdan sabah ezanı okunmaya başladı. Ezanın sesi odanın içine dolduğu anda göğsümdeki baskı bir anda kalktı. Odanın içindeki o yoğun karanlık dağıldı. Çekmecenin kenarındaki el sanki duman olup havaya karışır gibi bir anda yok oldu. Derin bir nefes aldım ve hıçkırarak doğruldum. Vücudumun kontrolünü geri kazanmıştım. Hemen ışığı açtım. Titreyerek şifonyere yaklaştım. Çekmece kapalıydı. Açık gördüğüme emindim. Yemin edebilirim ama kapalıydı. Hemen çekmeceyi açtım. Ayna oradaydı. Dokunmaya korkuyordum. Bir havlu bulup aynayı sardım ve çekmecenin en dibine geri koydum. O gün evde duramadım. Sabahın ilk ışıklarıyla kendimi dışarı attım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Bu mesele ne polisiye ne de tıbbiydi. Bu başka bir alemin meselesiydi. Ve ben bu konuda tamamen cahildim. Ailem Konya'da yaşıyordu. Onları telaşlandırmak istemiyordum ama başka çarem de kalmamıştı. Annemi aradım. Sesimdeki korkuyu hemen anladı. Durumu üstünkörü anlattım. Evde huzursuz olduğumu, garip şeyler yaşadığımı söyledim. Annem hemen dayımı aramamı söyledi.
Dayım emekli bir imamdır. İlim sahibi, sözüne güvenilir, hayatını bu yola adamış bir insandır. Çocukluğumdan beri ne zaman başım sıkışsa ona danışırdım. Dayımı aradım. Başta biraz çekinerek anlattım. İşsizlikten, bunalımdan, maneviyatımın zayıfladığından bahsettim. Sonra konuyu aynaya getirdim. Aynayı aldığım günden beri yaşadığım her şeyi tek tek anlattım. Gördüğüm gölgeleri, yansımamdaki tuhaflıkları, kabusları, o kokuyu ve son olarak o gece gördüğüm eli. Dayım beni sabırla dinledi. Hiçbir yorum yapmadı, sözümü kesmedi. Ben anlatmayı bitirince derin bir nefes aldı. "Kerem," dedi. "Senin yaşadığın şey maalesef sandığından daha ciddi. O ayna sıradan bir ayna değil belli ki. Sen bir kapı açmışsın." Dayımın anlattığına göre bazı nesneler, özellikle de çok eski, sahipsiz kalmış ya da geçmişinde karanlık olaylara şahitlik etmiş nesneler, cinni varlıklar tarafından mesken tutulabiliyormuş. Aynalarsa bu konuda en tehlikeli olanlarıymış. Çünkü aynalar bizim alemimizle onların alemi arasında bir geçiş vazifesi görebilirmiş. Bir nevi portal gibi. Özellikle de üzerinde tılsım ya da mühür benzeri işaretler varsa. Benim aldığım aynanın üzerindeki o geometrik şekillerin, o tuhaf harflerin ne anlama geldiğini bilmiyordum. Ama dayım bunların sıradan süslemeler olmadığını, belki de o varlığı oraya bağlamak ya da oradan bir geçiş sağlamak için yapılmış eski bir işlem olduğunu düşünüyordu. "Sana musallat olan," dedi dayım, "muhtemelen aynayı mesken tutmuş habis, yani kötü niyetli bir cin taifesi. Sen aynaya baktıkça senin suretine bürünmeye, senin enerjinden beslenmeye başlamışlar. Yansımanda gördüğün değişiklikler bundandı. Senin gaflet halinden, abdestsiz gezmenden, manevi zayıflığından da istifade ederek sana yaklaşmışlar." O gece gördüğüm elin ne olduğunu sordum. Dayım, bunun bir tezahür olduğunu söyledi. Varlığın artık fiziksel aleme geçmeye çalıştığını, gücünün arttığını gösteriyormuş. Eğer müdahale edilmezse tamamen benim suretime bürünüp hayatımı ele geçirmeye çalışabilirmiş. Ezanın onu durdurması ise Allah'ın bir lütfuydu. "Ne yapacağım dayı?" dedim çaresizce. Sesim titriyordu. "Öncelikle sakin olman lazım," dedi. "Korku onları daha da güçlendirir ve o aynadan kurtulmamız gerekiyor. Ama öylece çöpe atamazsın, kıramazsın. Eğer yaparsan musallat peşini bırakmaz, hatta daha da azgınlaşır. Onu hapsettiğin yerden serbest bırakmış olursun. Ben yarın ilk otobüsle Ankara'ya geliyorum. O zamana kadar evde yalnız kalma. Sürekli abdestli gez ve dilinden duaları düşürme."
Dayım ertesi gün geldi. Onu otogarda karşıladığımda yüzümdeki çöküntüyü ve korkuyu görmüş olmalı ki bana sıkıca sarıldı. "Korkma yeğenim," dedi. "Allah'ın izniyle bu işi halledeceğiz." Birlikte eve gittik. Dayım eve girerken uzunca bir dua okudu. Destur diyerek içeri adımını attı. İçeri girdiğinde havanın ne kadar ağır olduğunu o da fark etti. Yüzünü buruşturdu. "Burası resmen leş gibi kokuyor," dedi. "Kükürt ve is kokusu var. Burayı sahiplenmişler." Ben o kokuya alışmıştım ya da artık ayırt edemiyordum. Ama dışarıdan gelen biri için durumun vahameti ortadaydı. Doğruca yatak odasına geçtik. Dayım şifonyerin önünde durdu. Bir süre sessizce dua okudu. Sonra çekmeceyi açmamı söyledi. Titreyerek açtım. Havluya sarılı ayna oradaydı. Dayım besmele çekerek aynayı eline aldı. Havluyu açmadı bile. "Bunu burada bırakamayız," dedi. Yanında getirdiği çantadan kalın, siyah bir bez çıkardı. Üzerinde silik Arapça yazılar vardı. Sanırım dualardı. Aynayı o bezin içine koydu ve sıkıca bağladı. Sonra bana döndü. "Şimdi hemen gusül abdesti al. Sonra iki rekat hacet namazı kıl. Tövbe et. İhmal ettiğin ibadetlerin için, düştüğün gaflet için Allah'tan samimiyetle af dile. Manevi kalkanını tekrar giymen lazım." Dayımın dediklerini harfiyen yaptım. Abdest alırken vücudumun titremesine engel olamıyordum. Namaz kılarken gözlerimden yaşlar süzülüyordu. Hem korkudan hem de pişmanlıktan ağlıyordum. Nasıl bu kadar körleştiğime, nasıl bu kadar savunmasız kaldığıma inanamıyordum. Namazdan sonra dayım yanıma oturdu. Önümüzdeki süreçte yapmam gerekenleri anlattı. Evin içinde yüksek sesle ezan ve Kur'an okunmasını söyledi. Özellikle Bakara suresinin okunmasının bu tür habis varlıkları mekandan uzaklaştırdığını belirtti. "Peki ya ayna?" diye sordum. "Onu ben halledeceğim," dedi. Bu tür nesnelerin usulüne uygun bir şekilde defnedilmesi gerekir. Akan bir suya atılması ya da kimsenin ayak basmayacağı derin bir toprağa gömülmesi lazım. Ama önce üzerindeki bağın çözülmesi, o kapının kapatılması gerekiyor. Bu konuda bilgisine güvendiğim bir hoca efendi var. Ondan yardım isteyeceğim. Bu işler ehil kişilerce yapılmalı. O gece benimle kaldı. Salonun bir köşesinde sabaha kadar Kur'an okudu, zikir çekti. Ben de yatak odasında ışıklar açık bir şekilde uyumaya çalıştım. O gece aylar sonra ilk defa kabus görmedim. Ama yine de huzursuzdum. Sanki evin içinde bir yerlerde o varlığın hala dolaştığını, öfkeyle bizi izlediğini hissediyordum. Birkaç kez kapı gıcırtıları duydum ama dayımın okuduğu Kur'an'ın sesi beni sakinleştirdi.
Ertesi sabah dayım aynayı alıp gitti. Nereye götürdüğünü tam olarak söylemedi. Sadece bu işi halledeceklerini söyledi. Dayım gittikten sonra evde yalnız kaldım. Evin havası biraz olsun değişmişti ama o şifonyerin önünden her geçtiğimde hala irkiliyordum. Birkaç gün sonra dayım tekrar aradı. Aynayı gömdüklerini söyledi. İşlemin beklediklerinden daha zor olduğunu, aynanın içindeki varlığın kolay kolay ayrılmak istemediğini, gömerken çok zorluk çıkardığını anlattı. Hoca efendinin okumaları sırasında çok zorlandığını ama sonunda hallettiklerini söyledi. "Tamamen bitti mi dayı?" diye sordum. "Ayna artık bir tehdit değil, o kapı kapandı," dedi. "Ama musallatın etkisi bir süre daha devam edebilir. Varlık sana tutunmaya, seni tekrar zayıf düşürmeye çalışacaktır. Vesvese verecektir. İbadetlerini aksatma. Güçlü ol. Allah'a sığın. Unutma, onların hilesi zayıftır." Aynadan kurtulduktan sonraki birkaç hafta benim için zor geçti. Sürekli izleniyormuşum gibi hissediyordum. Geceleri en ufak bir seste irkiliyordum. Ama zamanla bu etkiler azalmaya başladı. Namazlarımı aksatmamaya başladım. Maneviyatımı güçlendirdikçe korkularım da azaldı. Olaydan yaklaşık bir ay sonra yeni bir iş buldum. Hayatım tekrar düzene girmeye başlamıştı. Ama o evde daha fazla kalamayacağımı anladım. O odada yaşadıklarım aklımdan çıkmıyordu. Taşınmaya karar verdim. Eşyalarımı toplarken o şifonyeri görmek bile istemedim. Onu öylece evde bıraktım. Yeni evime taşındım. Yeni bir başlangıç yaptım. Ama bu olayın bende bıraktığı izler asla silinmedi. Artık evimde çok fazla ayna bulundurmuyorum. Sadece banyoda küçük bir ayna var, o kadar. Geceleri aynaya bakmaktan hala çekiniyorum. Antika eşyalara karşı da bir fobim oluştu. Kim bilir hangi enerjileri, hangi sırları taşıyorlar. Bazen o eskiciler çarşısından geçtiğimde o dükkanı hatırlıyorum. Acaba o ayna oraya nasıl gelmişti? Benden önce kimlerin elindeydi? O konağın sakinleri neler yaşamıştı? Kim bilir ne tür sırlara şahitlik etmişti? Bu yaşadıklarım bana bir ders oldu. Bu alemde yalnız olmadığımızı, göremediğimiz varlıklarla aynı dünyayı paylaştığımızı çok acı bir tecrübeyle anladım. Ve en önemlisi manevi zırhımızı asla indirmememiz gerektiğini öğrendim. Çünkü gaflete düştüğümüz an karanlığın bize ne kadar yakın olduğunu gördüm. Unutmayın, bazen en büyük korkular kendi yansımamızda gizlidir. Ve bazen o yansıma sadece bize ait değildir.